Niye Ve ayrıca kanalımın 1000 abone olmasına yalnızca 1000 abone. Oha. Oha. Hayır. Yanlışlıkla zıpladım. Şurada in. Hayır ya. Hayır. <laughs> Ben buradan nasıl çıkacağım?
Ne oldu? Zıpladı.
Vallahi.
<laughs>
Hadi hadi hadi. Oy, clutch'a gel. Yere değdiğim an oyun bitiyor çünkü. Bize biraz demir lazım. Hızlıca. Suyun içinde zıplatmıyor o yüzden. Allah cezanı, Allah cezanı, Allah cezanı, Allah cezanı. Hadi. Ay. <laughs> Neyse biraz yukarıda başladım. <laughs>
Mal odun toplaman lazım.
Oduna gideceğim mızlık. Allah aşkına sal bir beni ya. Demir kova yapsam yeter bana. Değil mi?
Onu da tutturabilirsin.
Tuttururuz ya, tuttururuz, sıkıntı yok. Burada öldüğüm klipler araya girsin abi.
Cidden var mı öyle?
Oğlum editteki kendime söylüyorum manyak.
Bunu hardcore'da yapman lazım.
Yok oğlum ya. Hardcore'da bunu hayatta yapamazdın ya.
Zıplama hiçbir yerden. Basamak yap, basamak. Öyle çıkabilirsin.
Aynen. Onu yapalım. Önce şu madenlere bir girelim. Değil mi? <laughs> Tepeme de bakıyorum abi. Şimdi demir buluruz biz burada illa, değil mi? Demir illa çıkar ya. Demir çıktı. Zıplama. Zıplama, her seferinde aklıma zıplamak geliyor. Böyle bir şey yok ya. Zıplamadan kıramıyorum o şeyleri. Oh. Ben şey yapayım, düşüneyim. Oğlum bu eğim. Ne o? Of. Yaparız bir şey. Ha, bize zaten 3 tane lazım. Bir tane kalkan yaparız. Tamam, bir şeyler buluruz yapacak yani.
Yok lan.
Hallederiz. Şöyle koyalım. Şu kapalı yerler her zaman işime gelir abi. Bundan sonra. Bundan sonra böyleyiz. Evet. Kömür var. Bu tarafta var mı? Var. Da işte gitmesi.
Allah'ım şükürler olsun yarabbim.
Üstüne blok koyarak da zıplayabilirsin.
Bence önce şu şeyleri alalım.
Üstüne blok koyarak da zıplayabilirsin.
Biliyorum biliyorum. Ama işte unutkanlık biraz.
Ve tekneye tıklayarak da.
Suyu bir alalım da ondan sonra.
Veya
Şimdi şuradan şunu yapalım. Bismillah.
critical vur.
Ben de var ya kritik vurmayı çok şey yap.
<laughs> Ya salak.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hızlı seyahat, hızlı seyahat. Hızlı seyahat.
Suyu al.
Alacağım, alacağım. Hızlı seyahati hallettik abi. Şimdi şuradan clutch makinemizi alalım. Going to backyard. Go.
Adam korkusuna uçuyor. Koy. <laughs>
Hadi hep zıplayasım geliyor şurada. Sağ ol su.
Öyle bir zıplıyorsun ki zaten. Var yani. Zıplayamıyorsun.
Sağ olsun.
Üstlerinden atlayarak arkadaki su gölüne ulaşabilirsin.
Uy. Yeterli.
Zombiler seni gördü gelecek biliyorsun ha.
Gelemezler. Şimdi şunu koydum. Ay çok sıkıntılı ya. Maden de gene iyi de.
İyi tarafından bak, kulelere tek seferde çıkarsın.
Her yere tek seferde çıkarım oğlum. Bilemem. Unuttum. Unuttum ama çok güzel fikirlerim var. Yokmuş. Yapamam ki. Abi şaka mısın?
Yaparsın bu arada.
Tamam yaptım. Bence de Japon balıkları çok sevimli.
Ben öyle bir şey demedim ki. Uç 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 uç. Gördün mü?
Oo! Oo. Aa, kasıyor, bir şey var burada. Besçin var.
Ki bağırma artık. Salak.
Bunu koyarım işte. Oo tek. Bu arada açım ya, ben zombi keseyim.
Mağaradan çıkışın çok güzel olacak ama.
Evet, orası çok eğlenceli olacak. Bundan sonra sadece lava pool aramaya başladık. Ama neredeyse hiçbir yerde yoktu. Defalarca öldüm. Bunları pişireceğiz. Onu unutma.
Bir tekneye düşüyormuşsun. <laughs>
Aa, bu ne? Nerede lan bu balıklar ha orada?
Despawn olmuş.
<laughs> Salak.
Ya abi. <laughs>
Sen nasıl bir salaksın ya?
Oo, bayağı büyük bu arada deniz. Neyse o şeye gidelim önce. Heh, buradasınız. Gelin.
Hmm.
Açlıktan da ölüyorum ama pet almadan gidemeyeceğiz Şengül yüzünden. Evet.
Ya tamam, diğerlerini al.
Evet, az önce her şeyin suçlusu balığı yakaladık. Ve Şengül benim küçük kardeşim. Lütfen nazar değmesin. He evet, bence de. Gel lan. Diğerleri de beni alıyor. Portalangento.
Gözüküyor. Kaptan. Çok az kaldı kaptan.
Tamam kaptan.
İşte burası.
Oy. Bulduk abi. Aa! Tamam tamam, dive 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 dive. Dive dive. Gel. Let's go.
Let's go.
Bak. Biraz daha yanaşsın. Yanaşın.
Hemen. Çek. Çek. Yok. Silahım.
Şengül tamam. Ah! Ah! Ya ağlama. Tamam. Şimdi ne yapıyorduk en son? Lava pool arıyorduk. Tamam. Hala. Ah. Hop. Neyimiz var? Şöyle patlama koruması 2 var. Bağlanma. Allah. Yani kırılmazlık 3. Koruma 1. Tamam. Bağlanma hayır at. İstemiyorum. Bir daha hiç olmamış gibi. Aa, aa, oba. 3 F4. Tek ihtiyacımız olan bir yatak yani. O kadar net. Güzel olacak aslında ama önce şuraları bir tık keşfedesim var. Hayır hayır hayır. Abi zıplayamıyorum. Sıçtım.
Bakayım. Burada şey var mıdır? Hadi lav var biraz. Aşağısı bayağı büyük. Çok güzel. Hadi. Hadi. Hadi daha büyük yok mu ya? Hadi be. Vur. Let's go, tamam. Siz savaşın. Ben kaçar to.
Evet, öldük ve bu denemeler başarısız oldu. Bu yüzden dolayı artık bu denemelerden vazgeçtim. Çünkü bir sonraki girdiğim bütün oyunlarda neredeyse zıplamaktan korkar hale geldiğim için bu challenge artık benim için imkansız bir hale gelmişti. Kabusum oldu. Bu yüzden bunu başka bir zaman tekrar deneyeceğim.